Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Brawl Stars'ta kupa kasmaya devam ediyorum. dört bin yedi yüz otuz yedi kupa. Dünyada sıralama bin altı yüz on bir. Öncelikle şu klan ödüllerinden topladığımız kule birliği sandığını bir açalım. Kaç tane var? İki tane mi verdi ondan? Bunun için mi topladık abi o kadar? üç bin taç. Bu şekilde ödülümüze başladık. Şimdi maçlarımıza geç yapalım. İlk maçımızı buldu. Artan zenginlik etkeni geldi. Evet. Şu anda beklersem artı iki iksir verecek. Yani e, dört iksirim var. Onun yarısını bana verecek. Yani beklenilebilir. Rakip de bekliyor gibi duruyor. Herkes bekliyor. Biz de bekleyelim. Berabere kalacağız rakip, rakibimizle. O da aynı, aynı şekilde duruyor mızraklısı. on dört seviye. Benim de on dört seviye. Seviyelerimiz bile aynı. Güzel beraberlik. Şu an dört oyun veriyor. iki de oradan gelse on iksirim mi olacak benim? Evet. Yani bu turu aratabiliriz ya artık. Keşke dört iksirlik bir şeyler çıkmasaydı. Hmm, cellat alalım. Şövalye belki üç olur. üç olsa güzel olur. Şövalye iki zor ölüyor. Başlarda güçlü. Rakibimize verdik mi bir dört damage? Güzel. Şövalye ikinin bizde olması hoş oldu. Artı şövalyeyi de üçte yaparsam erken safhada bakayım var mı şövalyesi başka olan? Şu an tabii öldüğü için bir kişinin yani, e, göremiyorum. Kimse de göremedim şövalyeyi. Belki fulleriz, hoş olur. Sanki menzilli gidiyoruz gibi duruyor. Seni satmak istemiyorum. Yani bu şekilde bekleyebiliriz burayı ya. Bunu satsam bunu satabilirim. Ne, şimdilik böyle bekleyelim ya. Şöyle duralım bakalım rakip ne yapmıştı. Rakip atışçı koymuş. Menzili giden var bu arada. Hmm. Menzili benim de gidesim vardı ama okçuyu zor bulacağız gibi duruyor. Atışçı da giden var. Ee, suikaste dönülebilir. Bir bakalım. Aa, sen öyleydin çok iyi olacak ya. sekiz canı var. Kim öldü? Menzili giden olmuş. Biz menziliye dönebiliriz buradan. Hmm, hiç de bir şey bulamadık. Okçu güzel. Prensesi rahat bulurum diye düşünüyorum da. Valkür de güzel kart bu arada. İş yapar. Öyle beklesem ama Goblin kasamayacağım. Bir ma- Oğlum bir level şövalye kimde ya? Bir de Goblin makinesi alırsak. Şöyle bakıyorum rakiplere. Kimsede Goblin makinesi yok. Goblin makinesi üç olursa hoş olur. Valkür'ü de bilerek aldım. Klan gideni bloklamak adına Valkür'ü aldım. Goblin makinesi çıktı. Şöyle bir koyalım.
Makine az önce çıkıyordu, şimdi sormuyor. Interesting. Satıyoruz, bir şey elde edemiyoruz. Ne satayım ki? Tamam. Makine de gelmişti de. Onu alamadım. Bu arkadaş atışçı gidiyor ama haydut koymuş. Bu da klanı, klanı bloklamak istiyor herhalde. Artı mega almış bir de, yetmemiş. Klan giden pek bir şey bulamayacak herhalde. Barbara üç yapmış. Haydut iki yapmış. Benim de klanı giden aslında bloklamam lazım. Aşağıda kraliçe var da almayacağım kraliçeyi ya. İnşallah sıkıntı çekmeyiz almadığımız için. Şu şövalyeyi bulamıyorum ya, ona şok alıyorum abi. Ee, haydut geldi. O haydutu almak istiyorum aslında. Ee, bloklamazsak sıkıntı yaşayacağız. Sen bir kraliçeyi ittir bakalım. Aa, ittirmen lazım ama kraliçeyi ya. Ölmeyelim. Hadi hızlan prenses. Haydi. Biraz bizim seviyeler düşük kaldı arka tarafın. Yok, G G oldu burası sanki. Vur bakayım bir tane daha. Lan bir vuruş daha vursan. Valkyrie'nin yüz elli canı kalmıştı ya. Orada rakibi bloklayayım derken Dart'ı e, levelini düşürdüm ya. Dart bir level mi kaldı benim? Bakayım bir, aynen. Dart'ın bir level yerine iki level olsaydı ben burada elenmezdim. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki maçımızı aratalım. Şanslı indirim etkeni geldi. Hızlı hızlı kartları bulalım hadi. Pahalıyı aldık orada. Tamam. Haydut'u acaba yükseltebilir miyiz diyeceğim de. Haydut'u yükseltemeyiz kesin ya. Ama hiçbir şey yükseltemiyoruz. Aslında ben sevdiğim bir komp var. Ona gidesim var. İskelet Kral'da o kompa gidesim var ama o da zor olabilir. Çok güzel. Pahalı kart aldık. Tamam, cellat da lazım. Cellat lazım da. Ee, buradan seni yükseltmeyi nasıl elde edeceğiz? Cellat satasım yok. Bunu satasım yok. Neyse dur şunu satalım. Oo, çok iyi oldu bu. Güzel. Ortak açacağım ya. Dört ortak var kafamda.
Hmm, dükkan kapandı. Evet, dükkan kapandı ama biz fena değiliz bence. Hayaleti niye tutuyorsun abi? Şu hayaleti sat da yükselteyim. Adama bak ya. Şimdi sattı hayaletini. Aa, bu da iki kişi klan intikamcı gidecek gibi ama bu dört asa dönmüş sanırsam. Fena değiliz. Burası eforsuz galibiyet olacak gibi duruyor. Evet. Tek at bakayım Pekka. İskelet Kral sen de tek at. Oğlum siz çok güçlüsünüz. dokuz yüz altmış yedi vuruyor. İkisi de dokuz yüz altmış yedi vuruyormuş bunların. Birisi öldü. Ha, bombacıyı alabilirdim orada. Şimdi dükkan kapanacak diyecektim, kapandı zaten. Şu şekilde dört hortlak yapabilirim. Açabilirim. Bu arkadaş ne gidiyor ne gidiyor. Değişik bir komp gidiyor. Buraya dört as açılıp altın şövalyeye as buff'ı verilebilir. Yani acaba ne gidecek? Bizim dükkan kapalı ama aratmaya devam ediyor hala. Acaba buraya cellat koyup da ee, ama dört hortlak açmak istedim ya. dört hortlağın pek faydasını göremedik gibi. Şu altın şövalye ölsün bari. Tamam. Haydut vurdurtmuyor ki. Haydut bir yandan stunlıyor. Goblin makinesi bir yandan stunlıyor. Hayda. Dükkan gene seri kapanmalara başladı. Şunu da şöyle yapar isem bunlar kalkan kazansın en azından arkadakiler. Ölüyle oynayacağız. Bakalım buradan da bu arkadaş yenilir diye tahmin ediyorum. Bu arkadaş güzel yükseltmiş ya. Kraliçesi olan. Valkür'ü satmayayım. O Valkür'ü üçlemesin. Onların maçını izleyelim diyeceğim ama bizim maç da fena geçmeyebilir. Önce bizim maça ufaktan bakalım. Bizim rakip de fena değil. Yani bizim maça bu kadar ufak baktığımız yeter. Onların maçına bakalım. Onların maçı da çok çok bitti. Burası ikincilik gibi gözüküyor ya. Hayaleti bulamayacağız büyük ihtimalle. Alternatif olarak ne koyabiliriz? Bir şeyler bulduk yine. Aslında okçuyu... Sen klan dönmez misin tam? Herhalde dönmez klan intikamcı ya herhalde. Şu barbarı fullleyince ne fullendi. Benim cellatı bloklamıyor musun? Aa, bloklamıyormuş hakikaten. Teşekkürler bloklamadığın için. Buradan ben hmm, şey dönmez. Menzilde dönülmez buradan. Burası böyle kaldı ya. Haydut'u blok, şey hayaleti blokluyor diye düşünüyorum. Burayı böyle bir oynayalım bakalım nasıl olacak.
Haydin. Of ne güzel patladı. Of Haydut da çok güzel öldü. Güzeliz güzeliz. Rakip klan da dönemez. Barbarını blokluyorum. Bir de okçuyu falan fullesem mi diye düşünüyorum da. Okçu çıkmıyor hiç. Herhalde okçuyu buluyor. Şöyle full, bir şeyleri fullleyelim de adamın dükkanı kapansın. Adam barbarı mı sattı? Şey Valkyrie'yi mi sattı diyecektim. Satmamış. Yani hay hayreti bulamayacağım. Şu şekilde bekleyebiliriz. Haydi bakalım bir tur daha yenelim. Bir şeyler yapıyor. Değiştiriyor, değiştiriyor. Haydut'a vuruyor bizim çarlar. Haydut hemen öl. Hemen öl. Of. İskelet Kral'ın vuruşu gördünüz mü abi? üç kişiye tek attı orada. <laughs> Çok güzel maçtı. <laughs> Bu kompu çok sevdim ya bu arada. Çok tavsiye ederim. Oynaması çok zevkli. İskelet Kral ne ettin kardeş öyle ya. Güzel. Bir sonraki maçımıza geçelim. Bir sonraki maçımızı bulduk. Kucaklaşma etkeni geldi. Buradan buradan Pekka'yı alalım. Ee, o zaman şöyle bir alışverişlerimize başlayalım. Alışverişimizi pek iyi geçmedi alışverişimiz. Tüh. Bir şöyle bir mızraklı goblin falan bize de çıkaydı iyi hoş olacaktı ama. Bıçakçı goblin üç olacak gibi seriden. Bakalım ne verecek etkenden. Şöyle bildiğimize uygun. Ne veriyorsun? Goblin Machine verdi. Buradan da yani şu üç olacak dedik, olmuyor. Aratmak iyi olabilir aslında burada da. Hmm. Bir tur bekleyesim var. Sebebi ise şu bıçakçı goblin üç olsun diye istiyorum. Şöyle koyayım. Çünkü prens e, biraz sersemletiyor. İlk turlarda güzel. İşlevi güzel. Ama buradan pek bir şey çıkmadı. Evet, kraliçe çok güçlüsün be. İki level kraliçe ilk turlarda çok güçlüsün. Bizim daha neye gideceğimiz belli değil. Adam iki level kraliçe koymuş. Tamam. Bizim de hafiften şekilleniyor gibi neye gideceğimiz. Gerçi şunu alsam daha mantıklı olacak.
Şimdi bir anda şöyle bir şöyle bir koyalım bakalım. Rakip ne koymuş? Hem Goblin verecek bize oradan. Bakalım etken ne verecek? Belki Goblin makinesi verir. Hemen üç yıldız yaparız. Aşağıya bekletiyorum. Bir şey almayacağım şu anda. Aa, rakibi eledik. Hiç de bakmamıştım. Menzilli giden var. E, dört asa doğru gidiyor bu arkadaş. Kraliçesi olan. Menzilli gidene de çok iyi antiyim aslında. Bakalım. O bizim fark etmiştir zaten. Suikastçı gittiğimizi. Aa, Goblin makinesi verdi. üç oldu o zaman. Güzel. Bunu da alsam belki vermeye devam eder. Ee, buradan ben aslında şunu ya da vermesin. Devam etmesin ya. Ee, şimdilik. Şöyle koyalım. Ee, altı şöyle ayrı koydum. Gitsin bir şey, bir kişi kesin, kesin sıç, sıçrasın diye ama işte öyle bomboş yere atladı. Adamın on canı varmış. Adama kaç hasar vereceğim? altı mı hasar verdim? Evet, tam olarak altı hasar verdim adama. on canı olan adama. Güzel. Bana bir şövalye lazım diye düşünüyorum. Ver bakalım etkende ne vereceksin? Çok güzel. Var ya, mükemmel oldu bu arada. Şövalye de çıktı. Yani şöyle bir de düzen yapmak istiyorum. Mesela gerçi şövalyeyi de alaraktan. Ama şu an alamayacağım. Eğer şövalye de olmuş olsaydı onu da şuraya koyacaktım şövalyeyi, mızrak goblin gibi. Kalkan kazandıracaktı. Ama koyamıyorum şu anda. Gerçi son anda koyabilirim ya. Şöyle kalkan kazandırsın arkadakilere. Adam bize hiç düzen bakmamış. E, düzen bakmazsan öyle yenilirsin reis. Elendin. Herhalde elenirsin barbar. Çok yorma bizi, yorma. Güzel. Diğer arkadaş ne gidiyor? Haydut'u üçledim mi? Üçleyememişsin. Tamam. Onu ben hemen bloklamaya çalışayım. Ee, sende Mega da vardır. Mega blok. Ee, Mega bir tane blok yeter. Pekka da var değil mi sende? Pekka da blok. Mega almayacağım. Altın şövalye almayacağız. Goblin makinesi de lazım değil. Ee, İskelet Kralı şu an üç yapamam. Şu an şövalye iki yıldız yapamadık. Ee, İskelet Kral, Okçu.
Ne oldu şimdi burası? Yeniyoruz mu? Yeniliyoruz mu? Adam Haydut'u çok hızlı üç yapmışsın be. Haydut bana çıkmadı bile. Bloklayamadık Haydut'u. Adamın bir canı kalmadı. Oo, tam dört vurdum adama. Çok güzel. Tertemiz oldu. Güzel maçlar attık abi bugün. Hem suikastçıyla e, yenmek biraz zor oluyor normalde maçlarda. Suikastçı oyun sonlarına doğru güçsüzleşiyor ama biz bence güzel oynadık. Güzel galibiyetler aldık. Bakalım sıralamada ne, ne duruma geldik. dört bin yedi yüz altmış altı kupa, bin dört yüz on üçte sıralamamız var. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoları like atıp yorum atıp destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esen ile kalın.